On my own time, in my own way, for the first time, for the first time, riding high, riding high. I'm on my own time, in my own way, for the first time, for the
Kendini nasıl hissediyorsun?
Dünkü imam nikahından sonra bayağı bir enerjim yerine geldi. O yüzden mutluyum, sevinçliyim. Hepinize teşekkür ederim beni yalnız bırakmadığınız için.
Dikobadan aşağı akar dereler akar. Dikobadan aşağı akar dereler akar. Güzeldir yaylaları biri birine bakar. Güzeldir yaylaları biri birine bakar.
Herkese merhaba. Böyle güzel bir günde kalabalık ailemiz hem yurt içi hem yurt dışından bir araya geldi. Böyle yakışıklı amcamız var. Böyle yakışıklı yeğenlerimiz var. Şöyle yine yakışıklı damadımız var.
Merhaba.
Onlara ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah bir yastıkta kocatsın. Artık İstanbul'a geldi. Bana bir saat mesafede.
Ne yapalım? Düğün yemeği yapıyoruz, gelin getiriyoruz. İnşallah senede bir tane gelin getireceğiz artık. Bundan sonra sıraya bağladık.
Valla akrabalarla iç içe olmaya, deşarj olmaya geldik, mutluluk paylaşmaya geldik. Tüm her şeyi yaşamaya geldik artık. Olabildiğince yaşayacağız bu işleri. Gelinimiz süper bir insan, çok seviyoruz.
Çok seviyoruz, güler yüzlü.
Oğlumuz süper olduğu için, kendine onu layık bulduğu için çok şanslıyız biz.
Şimdi bizim şortolalar baştan, yukarıdan aşağıya hep seçicidirler.
Biz de şanslıyız.
Seçici olarak da devam ediyorlar. O yüzden bize yakışır bir gelindir. Çok seviyoruz.
Seçilmiş bir gelin diyebilir miyiz?
Seçilmiş bir gelindir gelinimiz. Hepsi de öyle olsunlar.
Que toma lunita y por qué estás tan amarilla. Bueno, ya estoy cansada y mis hijas ya me dicen viejita. Tengo el pelo tan seco, mi piel ya no brilla, pero el mundo es tuyo y en esta noche eres mía. Así que quédate, quédate luna, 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 y Quédate, quédate,
Paşa işte. Kral Paşa.
Kenan abi, sana bir muhtarlık arabası şart.
luna, quédate, quédate, luna. Ah, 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 ah.
Elveda Elizabeth. Elveda gençliğim. Buradan bütün eski sevgililerime sesleniyorum. Dönün bakın kaybettiğiniz yıllara. Karşınızda nasıl bir delikanlı. Evleniyorum. Avucunuzu açın yalayın.
Dios en el aire, mira Dios en el mar. Yo te doy toda mi vida.
Bugün hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Daha akşamdan kalmıyor.
<laughs> Tamam, net bu kadar.
Büyük oğlun evleniyor.
Evet.
Nasıl hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın?
Ben küçük oğlumu düşünüyorum. Bunu bu akşam kurtarırsak o birini hayat kurtarsın diyorum. Sistem kurtarsın. Ben kurtaramayacağım herhalde. Battı balık yan gider oğul. <laughs> Oo, tulumcu da geldi.
Tulumcu geldi, devam et. Ben başarım.
Çal tulumcu tulumu. Tulun olayım tulun.
Dikobadan aşağı akar dereler akar.
Dikobadan aşağı akar dereler akar.
Güzeldir yaylaları biri birine bakar.
Güzeldir yaylaları biri birine bakar.
Oyna dik oyna, kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Oyna dik oyna, kollar çubuk olacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak. Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.
Cihanda böyle yanıyor yansın, diyorsan salla. Aşk ile Allah Allah, vur tepe vur zile Allah. Cihanda böyle yanıyor yansın, diyorsan salla. Salla, salla, düğünlere çalasın.
Haydi oğlum, haydi.